Yani bu nasıl olabilir? İşte evlisinizdir Türkiye'den, eşiniz buraya çalışmaya gelmiş, anlıyorsunuzdur. Türkiye'de belki sevgiliydiniz, aynı kayıtta adresiniz vardı ya da dünyanın herhangi bir ülkesinde birlikte yaşadınız 1-2 yıl ve bunun kaydı var. Ve bu ki önemli çünkü kanıtlar sunmamız gerekiyor bu ilişki içinde. Yani internetten geçen hafta tanıdığınızın bir geçmiş süresi olması gerekiyor. Bunu da burada belirteyim. Peki bu oturum iznindeki şartlar ne? Her iki tarafta 21 yaş üstü olması gerekiyor. Yani 18 yaşında, 19 yaşında bir çiftseniz maalesef oturum başvurusu için biraz beklemeliyiz. Başka bir Avrupa Birliği ülkesinin vatandaşıysa onu buraya ziyaret etmek için vizeye başvurabiliyorsunuz, ziyaretçi vizesine ve oturumunuzu burada bekleme durumunuz da oluyor. Ama bu İsveç vatandaşları için geçerli değil ya da İsveç'te geçici oturum ya da kalıcı oturum olanlar için geçerli değilsiniz. Tabii ki eşinizi, sambonuzu getirmek istiyorsunuz. Belki çocuklarınızı da getireceksiniz. Doğal olarak seçimde yine seçilirse bu konuda da işleri zorlaştıracaklar. Onu